Değerli dostlar, sevgili gençler. Selam ise şeair-i İslamiye'dendir. Yani Müslümanlığın olmazsa olmazı şiar dediğimiz Müslümanlık alametlerindendir. Ve selam, selamun aleyküm, esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullahi berekatüh şeklinde verilir. İslam alimleri mektupların başlarında da Bismihi Subhanehu, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi berekatühü ebeden daima ifadeleriyle mektuplarına, sözlerine başlarlardı. Selam vermek sünnet, almak farzdır. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Nisa suresinde Estaizu billah ve la tekulu limen elga ileykumusselame leste mu'mina buyuruyor. Size Müslümanca selam verene siz mümin, Müslüman değilsiniz demeyin. Bakın burada Yüce Allah e, selamı İslam alameti olarak ifade ediyor ve müminin, kişinin, selam verenin imanına alamet olduğunu ifade ediyor. Onun için müminler selamun aleyküm diye selam verirler. Selam verilen kişi de ve aleykümselam diye selama mukabele eder. Bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pek çok hadisleri de vardır. Önce selam verenin Allah'ın rızasını daha çok kazanacağına, selamın ifadeleri arttıkça sevabın artacağına, yani selamun aleyküm diyen kişinin sevabı ile esselamu aleyküm ve rahmetullah diyen kişinin sevabı bir değil. Tabi burada dua manasında olduğu için hem selam, e, dua arttıkça sevabı da ona göre arttığını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ediyor. Peki selam nereden hmm, bizlere e, farz kılındı veyahut da İslam şeairi haline geldi? Biliyorsunuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığı zaman Cenab-ı Hak ile mükalemesinde bakın ettehiyyatü el mübarekatü es salavatü et tayyibatü lillah diye söze başlıyor. Bütün kainat ve bütün mahlukat hesabına onların temsilcisi olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a selam ediyor.
Cenab-ı Hak bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl mukabele ediyor? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Bu Cenab-ı Hakk'ın bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mukabil olarak selam vermesidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buna mukabil olarak Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin buyuruyor. Yani selam sadece bana değil, bize yani bütün ümmetime ve salih kulların üzerine olsun diyor. İşte bu mukabeleyi işiten, bu konuşmayı işiten melekler de özellikle Cebrail aleyhisselam ne diyor? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Şimdi bu mükaleme bakın müminlerin miracı olan namazın tahiyyatında Şafilere göre farz, Hanefilere göre vacip olmuştur. Dolayısıyla bakın selam öyle basit bir şekilde günaydın veya tünaydın gibi ifadelerin karşılığını değildir. Meseleyi bu kadar basite almak çok yanlıştır. Ve hiçbir zaman için günaydın ifadeleri neyi tutmaz? Selamın yerini asla tutmaz. Sonra selam Cenab-ı Hakk'ın bir ismidir. Emniyet, güven, selamet bütün Allah'tandır. Biz Esselamu Aleyküm dediğimiz zaman mümine neyi istemiş oluyoruz? Ne, neyi temenni etmiş oluyoruz? Cenab-ı Hakk'ın selamı, emniyeti, güveni senin üzerine olsun. Seni her türlü sıkıntılardan, musibetlerden, belalardan kurtarsın ve senin hakkında her türlü hayrı sana nasip etsin manasını ifade ediyor. Bu kadar geniş ve külli manayı Esselamu Aleyküm kelimesi yerine günaydın ifade edebilir mi? İyi günler kelimeleri falan ifade edebilir mi? Onun için selam hem dünyada hem ahirette müminlerin karşılaştığı zaman birbirlerine ilk defa söylemiş olduğu sözü olacaktır. Selamla başlayacaktır. Hatta bakın Kur'an-ı Azimüşşan'da Zümer suresinde Cenab-ı Allah yine cennete giren müminlerin melekler tarafından Selamun aleyküm tıbtum fedhuluha halidin. Selamun aleyküm, ebedi kalmak üzere cennete girin diye karşılayacaklarını ifade ediyor. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir hadis-i şerifiyle mevzuyu bitirelim. Peygamberimiz buyuruyor ki, sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe kamil bir şekilde mümin olamaz, iman etmiş olamazsınız. Size birbirinizi sevdirecek, Muhabbetinizi, sevginizi artıracak, birlik beraberliğinizi çoğaltacak bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın. Tanıdığınıza, tanımadığınıza karşılaştığınız zaman selam verin buyuruyor. Ayrıca söze başlamadan önce önce selam, sonra kelam buyuruyor. Onun için Cenab-ı Hak bizi bu mübarek sözden ayırmasın. Her zaman karşılaştığımız zaman Esselamu Aleyküm diye selam vermek Müslümanlığın en önemli alametlerinden birisidir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.